TransAnatolia tanıdığı hissettiriyor. Macerayla dolu ve bu heyecanı yaşamak için daha da güçleniyor TransAnatolia.
Bu yarışın pek çok boyutu var. Spor başlangıç noktası. Bununla birlikte geçtiği güzergahların tanıtımı, ekonomiye katkısı, turizme katkısı da elbette beraberinde gelen ve bütün alanlara yansıyan boyutu. Bugün burada başlayacak olan yarış malumunuz 15 ilin sınırlarından geçecek ve nihayet 7 Eylül'de Van ilinde sonuçlanacak.
Ali Hamza Pehlivan Bey verecek. Sayıyorum. 2024 TransAnatolia başlıyor. 5, 4, 3, 2, 1 ve başarılar Katanese.
4, 3, 2, 1, start!
Çok teşekkür ediyoruz ve Alessandro Botturi geliyor. Son Transanatolia'sı bu. Çünkü artık takım yarıştıracak, kızını yarıştıracak, Kayra Su Yazıcı yarıştıracak.
1, 0.
Ve başarılar Murat Yazıcı'ya da. 52 numarayla Halit Doğa'da uğurluyoruz. Ve İtalya'dan Luca Perna geliyor.